Soruda özel bir kural verilmiş. Eşit kollu olmayan terazide soldakinin bas şeyiyle çarpınca, sağdakinin de kendisiyle çarpınca birbirine eşit oluyorsa dengede duruyor. Görelim bak ne demek istiyoruz. bir, iki, üç, dört. O zaman burada ne oldu? dört. E, ne ile çarpıyoruz bak? Çubuğun uzunluğuyla. Neyi? üç, iki daha beş, bir daha altı, altı kök iki ile. Yani yirmi dört kök ikiymiş sol taraf. O zaman sağ taraf da aynısı olacak. Burası o zaman ne olur? üç çarpı b artı kök iki. Sadeleştirdiğimiz zaman sekiz kök iki b artı kök iki. B buradan ne geldi? yedi kök iki geldi. Tamam. Devam edelim o zaman. Şimdi burada da e, yine benzer bir hamle yapacağız. yedi kök iki olduğunu biliyorum zaten. Bir de kök iki var. Ne yaptı? sekiz kök iki. bir, iki, üç, dört, beş. sekiz kök iki çarpı beş ne yapar? kırk kök iki. O zaman orada da ne diyeceğiz? iki a çarpı iki. Bak iki kol var, iki tane basamak var. Daha doğrusu ya da iki tane çizgi var. Bir de burada iki tane a var. Dolayısıyla bunları sadeleştirince de ne oldu? A on kök iki geldi. O zaman dikkat. on kök iki ile bilmiyorum bak yerine temsili bir şey yapayım. Bilerek yanlış yapacağım. Hani abartılı göstereyim ki hani şeye takılma. Buraya kadar x olsun. Öbüründe de yine yedi kök iki bulduk. B'yi y olsun. O zaman x burada yedi k'dır. Y de on k'dır. Doğru mu? Ve bunların toplamı on artı yediden on yedi k kaç birim uzunluğuna sahip? sekiz birime sahip. Haliyle buradan k ne oldu? sekiz bölü on yedi. Bana ne lazım? yedi k'nın olduğu nokta. yedi çarpı sekiz bölü on yediden elli altı bölü on yedi. Bu da neye eşit? üç küsür bir sayı. O zaman bu e, denge mekanizması üç ile dört arasında yer alırsa gerçekten durum sağlanıyor. B şıkkı geliyor. Bir özel durum, e, şey özel bir yanlış. Köklü sayılarda işlem yapan Kaan, B asal sayı olmak üzere kök içinde A kare B eşittir A kök B yerine kök içinde A kare B'yi A çarpı B olarak almış. Yaptığı hatadan dolayı kök yüz yirmi sekizi ne yapar görelim. Kök yüz yirmi sekizi o zaman bu normal ayırıyor sekizin karesi iki diye ama gidiyor sekiz çarpı iki on altı diye çıkarıyor. Yine aynı şekilde kök otuz ikiyi normalde ne dersin? dördün karesi çarpı iki diye ayırırsın. E, bu sayede dört kök iki değil de bu dört çarpı iki diye ayırıyor. Yani sadece o üstü dikkate almadan yanlışlıkla böyle yapıyor. Haliyle bunların toplamı ne geliyor? yirmi dört geliyor. Gerçeği ne? Tabii ki sekiz kök iki ve dört kök iki. Bunların toplamı ne oluyor o zaman? on iki kök iki. Yanlışının doğrusuna oranı buradan yirmi dört bölü iki, iki bölü kök ikiden kök iki geldi. A şıkkı oldu.
Aşağıdaki kutuların içine beş, sekiz, on iki, on sekiz, yirmi yedi sayıları her kutuya bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A tam sayı oluyor. O zaman bak, bunların çarpımlarından hep ne elde edeceğiz? Bir tam sayı elde edeceğiz değil mi? O zaman tam sayı elde etmen için tabii ki burada şuna dikkat et. Bu kök beş kök içinde olduğu için kök sekiz iki kök iki. Öbürü iki kök üç, üç kök iki, iki kök beş ve üç kök üç. E doğal olarak tabii ki sen neyi çarpacaksın o zaman? üç kök üç ile iki kök üçü çarp bakalım ne oluyor üç kök üç ile iki kök üçü. Tam sayı çıkartacağız çünkü cevabı. O yüzden bunu yapıyorum. altı kere üç on sekiz. Sonra iki kök beş ile kök beşi çarp. iki kök beş ile kök beşi çarp. Ne geldi? on. Sonra en son olarak da iki kök iki ile üç kök ikiyi çarp. altı çarpı ikiden on iki. O zaman cevabın en büyük çıkması için en büyük iki tanesini toplarım. on sekiz artı on iki. En küçüğünü çıkarırım. Bu sayede e, otuz eksi ondan en büyük cevap yirmi gelir. En küçük elde etmek için de en büyük sayıya eksi veririm. Diğerlerini toplarım. Bu sayede buradan da dört gelir. Aradaki fark ne oldu bak? on altı D şıkkı yaptı. Asal çarpanları aynı olan farklı iki doğal sayının asal çarpanlarının doğal sayı kuvvetleri, yani bak buradaki gibi aynı asal çarpanlara sahip iki sayıda üstü iki artı ikiden dört, üstleri bir artı üçten dört. Böyle iki sayıya toplam asal sayı diyormuşuz. Ee, üç yüz, bir tane de ben örnek göstereyim mi? Soruda göstereyim. Şimdi tek tek sayı düşünmeyeyim. Olayı anladın değil mi bak? Kesinlikle asal çarpanları aynı olacak. Aynı asal çarpanlara sahip olacaklar. Onların üstler toplamı birbirine eşit olacak. Buna göre bakalım. üç yüz yirmi dört ne? on sekizin karesi zaten. Tamam. Hatta üç yüz yirmi dört direkt şöyle yapalım ya. Bakın neyin karesi olduğu önemli değil. seksen bir çarpı dört. üç üzeri dört çarpı iki üzeri iki. Şimdi olaya gel bak. Böyle bir sayımız var ve bu sayıyla şöyle A sayısı toplam asal verilmiş. Ne o zaman olacak? A'nın da aynı zamanda neyini göreceğiz? Özel bir durum. A sayısını fark ettin mi? Kök A'yı aldığımız zaman B tam sayıymış. He. O zaman özel A'yı kafana göre seçemezsin diyor. A tam kare bir sayı olacak ki bulduğumuz B sayısı da gördüğün gibi tam sayı çıksın. Haliyle o zaman e, tam kare olacak şekilde A'yı nasıl ayarlarsın? Ve bir de üstüne üstlük üstler toplamı da altı olacak. Neyi biliyor musun?
Okla göstereyim. A'yı gidip yer değiştir. Karekökü olan bir sayıya yapacaksın ya, karekökü tam sayı olan bir sayı. iki ve üçün üstlerini yer değiştir. iki üzeri dört, üç üzeri iki seçsek A'yı olur mu? Evet. Tabii ki A ve gördüğün gibi farklı iki doğal sayımız. A üç yüz yirmi dörde eşit değil. Üstleri değiştirdim ama öyle bir değiştirdim ki üstler toplamı altı. Öbürünün de üstler toplamı altı. İşte sana aynı zamanda bu sayıda bir karekökü olan, tam kare olan sayı değil mi? Evet. Ve bu neyin karesidir? iki üzeri iki çarpı üçün karesidir. Haliyle bu sayımızda ne oldu? on ikinin karesi. Bu zaten b kare eşittir a olacağı için b burada bak on iki oldu. Yani bu tarz sorular bizim için sınav açısından önemli. Çünkü evet, orada kesinlikle sayıyla aramı iyi tutacağım. Olayı önce bir anlayacağım. Anladıktan sonra neye dikkat edeceğim? Sağlaması ve aynı zamanda karekökü de tam sayı olan bir sayı. Aşağıda, aşağıda üç çarpı üçlük tablo içerisine dokuz adet sayı yazılmıştır. Tablo içerisinde oluşan her iki çarpı ikilik tablo içerisinde yazan sayıların çarpımı eşittir. Buna göre bu düşünceyle oluşturulmuş üç çarpı üçlük tabloda A C bölü B D oranı kaçtır? Evet, bak şimdi görelim. Ee, bir kere bir şuraya aldık mesela. Bilmiyorum, tamam mı? Buraya X diyeyim, buraya Y diyeyim, buraya da K diyeyim. O zaman A çarpı K çarpı X çarpı Y neye eşit olacak şuraya? X, Y'ler zaten ortak. Buraya M diyeyim. X çarpı Y çarpı M çarpı B birbirine eşit olduğuna göre bunlar gitti. M ne geldi? A K bölü B. Fazla bilinmeyen olmasın diye bak A K bölü B yazdım. Sonra geldim. Yine burası bak, gördün mü şu yeşil kutu. Ne var? Y var. E, A K bölü B var ve C var. Buraya da şimdilik N diyelim. N neye eşit? A, hemen yine aynı hamleyi yapalım. Burada Y ve M'ler eşit ya. Yazıyorum bak. Y çarpı M çarpı X çarpı B. Ne ile eşitledim? Göstereyim. Şu kısımla Y ve M'ler ortak olduğu için. E, Y, M nereye gitti? Ha, şurası A K B'ye yine hemen M diyeyim. Y M'ler gitti. Buradan da o zaman N ne geldi? X çarpı B bölü C. O zaman bak burayı da X çarpı X çarpı B bölü C ayarladık. Şimdi son olarak neresi kaldı? Şuradaki bu sayımız kaldı. O zaman K çarpı Y, D çarpı e, X B bölü C neye eşit olmalı? Üstteki herhangi birine zaten de üsttekinde ortak iki tane olduğu için daha kolay olsun diye onu seçiyorum. K, Y'ler ortak bak. X'ler zaten ortak. Buradan da artık D B bölü C'nin neye eşit olduğunu gördüm? A'ya. Aha güzel. İçler dışlar yap. D çarpı B A çarpı C'ye eşit değil mi? O zaman bunların oranı neymiş? birmiş. Gördüğün gibi sadece verilenlere uygun bir şekilde tabloyu doldurmam, bir de abartılı harfi yerleştirmeden olabildiğince az bilinmeyen soruyu kurtardı. Şimdi soru ne demiş? Bu kutu içindeki sayı bana neyi cevaplandırıyor? X gerçel sayısının tam kısmı. Yani kırk dört bölü yedi normalde kırk dört bölü yedi ama bu kurala göre ne diyor? Bunun tam kısmını al. Yani altı çarpı altı küsür bir sayı olduğu için bu. E, bunun cevabı altıdır. Okla gösterelim. O zaman bunun cevabı da altıdır. Bu bana neyi anlatıyor? iki kök x değil bak. Şu kutu içindekinin sonucu altı. Bu da ne anlatır? Bu ifadenin cevabı altı olabilir ya da altı küsür sayı olabilir. Bu bana ne anlatıyor o zaman? iki kök x tam altıya eşit olabilir ya da yediden küçük olacak. Örnek altı nokta sekiz tam sayı kısmı ne? altı. altı nokta doksan dokuz tam sayı kısmı ne? altı. E bu sayede o zaman her iki tarafın karesini alırsak otuz altı, dört x ve kırk dokuz. otuz altı bölü dörtten dokuz, x kırk dokuz bölü dört oldu. E kırk dokuz bölü dörtte ne? E, elli bölü dört desek on iki. Bu da yaklaşık on iki küsür bir sayı. O zaman dokuz olur, on olur, on bir olur, on iki olur. Toplam kaç tane tam sayı yazabildik? X yerine dört tane tam sayı yazabildik. Cevabımız C şıkkı geldi. Aşağıdaki kutuların içine iki, dört, altı, sekiz, on, on iki kümesinin elemanlarının dört tanesini her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirdiğimizde eşitlik sağlanıyor. Ee, birisinde kareköklü sayılar var, öbüründe toplamının karekökü var. Evet. Yine bak. Daha önce söylediğim gibi bak bir kez daha söylüyorum. Hani vay iki bin yirmi beş sınavı çıktı. iki bin yirmi beşten sonra bu soruları hazırladınız. Hayır, nasıl yapalım zaten? Kitap arkadaşlar ee, nasıl söyleyeyim? yirmi Haziran'da falan kitap neredeyse yüzde doksan beş hatta yüzde yüz bitti de sadece bunun kontrolleri, tasih dediğimiz düzeltmeleri falan var. Yani haliyle sınava yönelik değil ama hep söylediğimiz şey aslında. Ben başka yayınların da, güzel kaliteli yayınların da denemelerinin yorumlarında hep gördüm. Hocam deneme yanılma fazla soruyorsunuz. Ama Ö S Y M sorabilir, sormayabilir ayrı bir şey ama biraz sayısal becerimizi geliştirmek için bunlar iyi oluyor. Bir noktadan sonra hissederek çözüyorsun.
Hissetme ne biliyor musun? Daha önce de söylemiştim. Beynin o kadar hızlı çalışıyor ki senin sorduğun veri hemen sonuç olarak karşına geliyor. Bu yüzden bunlar biraz vallahi çözerken insanı da bazen kılmıl eder ama düşünce becerinde de katkı sağlıyor. Belki böyle bulmaca çözmek, kitap okumak yine hakeza, e, sayısal mantık, ALES falan demiyorum sadece. Yani ALES deyince bu sefer işin şeyi çıkıyor ama çözebilirsin de. ALES'teki dilersen, zorunlu değilsin ama dilersen ALES'teki sayısal mantık sorularını kendini geliştirmek için bak sınavda benzeri çıkacak diye değil. Çözebilirsin. Ee, böyle bu bulmaca tarzındaki şeyleri çözebilirsin. Ne çözersek. Bir de arkadaşlar bir sürü ders çalışıyoruz. Çok da şeyi küçümsemeyin. Sınavda eğer net hedefiniz yirmi veya altı ise evet benzer soru sizin için çok önemli. Çünkü ÖSYM yaklaşık her yıl yirmi tane en azından öyle veya böyle eski yıllara bir şekilde kurgusu benzer soru sorar. Ama hedefin yüksekse senin benzer soruya değil yorum geliştirmeye ihtiyacın var, bunu söyleyeyim. Dolayısıyla burada bir kere hemen bunu söylemem sebebi bu soruda aslında net cevabı şöyle. Buraya bakıp şunu görebilirsin. Kare bir kere tam sayı çıkar mı bilmiyoruz. Hemen bodoslama hani burası da tam sayı çıkar, burası da tam sayı çıkar diyemezsin. Çünkü karekökü olan bir tek dört var. O zaman demek ki bak karekökü olan bir tek dört var. Dolayısıyla bunların cevabının köklü çıkmasında bir mahsur yok eşitlik olması açısından. Haliyle bakalım ne söyleyebiliriz burada? Ee, köklü olarak mesela iki ve on ikiyi bir alalım. Kök neden aldım biliyor musun? İkisi de kök ikili sayı. Bir de şurada şu e, gözüme şeyi kestirdim. Al, kontrol edeyim bir. dört ve sekizi bir kestirdim. Bir kontrol edeceğim ya, bakacağım. Bakalım bir. Olmazsa bir tane daha denerim. Kök iki artı kök on iki ne yaptı? dört kök iki oldu. Ha ama burasının dört kök iki olması için toplamları otuz iki olması lazım. otuz iki olan sayı var mı? Hayır. Fazla geldi. O zaman bunu ve bunu alalım. Bak kök iki artı iki kök iki ne yapar? üç kök iki. O zaman git burada da neyi seç? Ee, üç kök iki elde etmek için altı ve on ikiyi. Gördün mü? Soru oldu. Kök iki artı üç kök iki eşittir. Kök iki artı iki kök iki eşittir. altı artı on ikinin karekökü. Cidden sol tarafta üç kök iki, sağ tarafta üç kök iki oldu. İşte olay buymuş. Bak ben bile hani bir an kendi yazdığım soruları bazen unutuyormuşuz gibi düşün. Hani gidip de rol yapıp bilerek yanlış seçmedim bu sefer. Varsayımda bulundum. Sol taraf ve sağ tarafı eşit yapmak için oradaki o hani klasik benzer çok kullandığımız sayıları tercih etmeye çalıştım ki bir şey elde edebilir miyim? Elde etmemek bana bir şey daha elde ettirdi ama. Gördüm ki sağ tarafı dört kök iki yapacak kadar elimde çok büyük sayı yok. O zaman hemen küçülttüm. Ve bu sayede de ne oldu?
Artık cevabımıza gelelim. Yazılmayan iki sayımız ne kaldı? dört ve on. Toplamları on dört oldu. Mavi ve sarı kutulara yazılan iki sayının mutlak farkı ne geldi? Maviye ne yazmıştık? iki. Sarıya ne yazdık? sekiz. Bunların mutlak farkı ne? altı. Ve bunu ben nereye yazdım? Gerçekten yeşil kutulardan birine yazdım. Doğrudur. Yeşil kutulara yazılan sayıların mutlak farkı ne? altı. altı numaralı sayıyı zaten buraya yazdım. Evet, oldu. Üçü de birden doğru geldi. E şıkkı oldu.